Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kemik suyuna un çorbası tarifi vereceğim. Malzemelerim iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, şöyle karton kutuda kendi hazırladığım kemikli ilik suyum var. Bunu kullanacağız çorbamıza. Birer yemek kaşığı tereyağı ve sıvı yağ, tuz, nane, karabiber ve sıcak suya ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi çorbamızın yapımına geçelim. Tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Tereyağını güzelce eritelim. Erittiğimiz tereyağına iki yemek kaşığı unumuzu ilave ediyorum. Unumuzun kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım. Güzelce kavrulan unlarımızın üzerine salçalarımızı ilave edelim. Bir dakikada salçamızı güzelce kavuralım. Devamlı karıştırın. Evet, şimdi ocağımızın altını kısalım. Bir su bardağı soğuk suyu bu salçalı sosumuza dökelim. Şimdi güzelce karıştıralım. Sürekli karıştırarak pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayalım. Salçalarınızı ezin. Evet, gördüğünüz gibi topaklanmasını önlemiş olduk. Zaten en son blenderdan geçireceğiz yine. Şimdi hazırlamış olduğum kemikli ilik suyunu ekliyorum. Çok lezzet veriyor çorbalara. Şimdi de sıcak suyumuzu ekliyoruz. Karıştıralım güzelce. Evet, suyumuz bu kadar yeterli. Eğer koyulaşırsa tekrardan su ilavesi yapabiliriz. Şimdi ocağımızın altını açalım. Çorbamızın kaynamasını ve koyulaşmasını bekleyelim. Çorbamız kaynamaya başladı. Bu aşamada nane ve karabiberini ekleyelim. Bol nane atmamız gerekiyor. Bir tatlı kaşığı atmanız yeterli. Tuzunu da ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Çorbamızı şimdi altını kısalım.
Kıvamı da gayet güzel. Dediğim gibi sonradan koyulaşırsa kaynadığında su ilavesi yapabiliriz. Şimdi şöyle güzelce bir kere karıştıralım çorbamızı. Evet, kısık ateşte bir on dakika kaynaması yeterli. Çorbamız olmuş demektir. Şimdi kaynamaya bırakıyorum bir on dakika. Çorbamız oldu. Altını kapatıyorum. Şimdi blenderdan geçireceğim çorbamı. Evet, çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı da gayet güzel. Siz kendi damak zevkinize göre biraz daha su ekleyip veya daha koyu yapabilirsiniz. Şimdi çorbamızı servise hazırlayalım. Un çorbamız servise hazır. Hem lezzetli hem sağlıklı bir çorba. Denemenizi tavsiye ederim. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir çorba. Afiyet olsun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.